Evet arkadaşlar, öncelikle hepinize teker teker teşekkür ederim. Şimdi daha rahat çalışmamız ve çalışarak eğlenmeniz için elimizden gelen her şeyi yapacağız. O yüzden bu gece size özel misafirimiz var. Kendisi genç kızların gözdesi, romantik şarkıların prensi, elinden gitarı düşmeyen Emre. Evet, kendisi Avrupa turnesini bile iptal etti şu anda burada olmak için. Her türlü yemek, çay, kahve, içecek ve kas gücü için bendeniz size yardımcı olacağım. Şimdi hazırsak başlayalım. Hazır mıyız? Hazırız. O zaman sevgi için, daha güzel günler için, yarınlar için Emre'den geliyor.
Aşk denen bu şey var ya, öyle tuhaf ki sorma. Onsuz olmuyor asla, nereden çıktı karşıma? En yalnız kalpler bile severmiş sonunda. Varsın eğlensin ruhumuz aşkın oyunlarında, günler geceler boyu gamsızca.
La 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 la. Hayat, hayat, gel şaşırt bugün beni, aklımdan geçenleri getir koy karşıma. Bir aşk hiç yaşanmamış gibi, her gün yepyeni. Kalır mı buralarda, tutar mı ellerimden, hatta koyar mı kalbimi kalbinin yanına? Yine de inanmam sonsuz aşka, gelip geçer. Sevda dedikleri kısacıktır ömrü, bilen bilir adı kiraz mevsimi. İnanmam sonsuz aşka, gelip geçer. Sevda dedikleri kısacıktır ömrü, bilen bilir adı kiraz mevsimi. La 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 la
Öykü, nasıl gidiyor?
Bu da sonuncusu. Ama bittim ben.
Tamamdır. Aynen.
Beni takip et. Öykürella'nın yatağı. Artık uyuman lazım.
Ya sen ne tatlı bir adamsın.
Hadi hadi, övgüler sonra. Sen bence hepsini biriktir, yarından sonra yazılı olarak istiyorum.
Ya uykum var tabii. Son çizimi de teslim ettim aslında. Ama kontrol etmem lazım. Ya Ayaz artık hiçbir sorun çıkmaması gerek.
Ya merak etme, ben kontrol edeceğim. Bak senin uyuman lazım. Topu topu iki saat uyuyacaksın zaten. E bunu da kendine çok görme.
Ama içime sinmiyor.
Mor gözlerle insanların karşısına çıkacaksın. Bu içine siniyor mu?
Yok. Yani öyle söyleyince hoş olmadı tabii.
Gözaltı torbaları böyle.
Ya tamam Ayaz tamam. Uyuyacağım.
Ya.
Günaydın.
Eyvah! Defne kaçtı. Çizimler gitti. Kıyafetler yırtıldı değil mi? Geç kaldım, bittim ben. Önem Hanım ne dedi? Çok kızdı mı? Kızmakta haklı tabii ya. Kadın kızmakta haklı. Ben bile kendime güvenmem artık. Kendimi sokakta görsem yüzümü çeviririm o derece. Ay hayır ya, kendimi dışlayacağım elimden gelse ama elimde değil ki, dışlayamıyorum. Ayaz ben benim. Ben benim ama sor bakalım bir ben ben olmaktan memnun muyum? Hayır hiç değilim. Anne. Annemler nerede? Cem sınavdan kaç puan almış? Ev sahibi aramış mı? Ya eve geri dönebilecek miyiz?
Öykü, bir sakin ol.
Sen? Peki sen? Sen niye geldin buraya? Benden ayrılmaya geldin değil mi? Haklısın Ayaz, sen de çok haklısın. Yüzde yüz haklısın. Ben olsam ben bile kendimden ayrılırım ya. Yüzüme bile bakmam. Git Ayaz, git. Fernanda'ya söyle alsın götürsün seni ya. Sen daha iyilerine layıksın. Yok, vazgeçtim. Kimseye bırakmam ben seni. Sen benimsin, ben de seninim. Ayaz çok heyecanlıyım.
Sana iyi haberler vermemi ister misin?
Lütfen.
O zaman gel benimle.
Birkaç parça eksik kaldı ama onu da sonra halledeceğiz.
İşte bunlar benim çizimlerim. Çok güzeller. Hepinize çok teşekkür ederim. Siz olmasanız olmazdı.
Gerçekten mutlu ettiniz bizi arkadaşlar. Sağ olun.
Vallahi en keyifli fazla mesai bu oldu. Hep böyle olacaksa eğer ben kalmaya razıyım.
Arkadaşlar bizim için de unutulmaz bir gece oldu. Hayırlısı olsun be.
Konser çok güzeldi komiser.
Ne demek? Ne zaman isterseniz çalarım.
Ee, ben arkadaşın menajeriyim. İsterseniz benimle irtibata geçebilirsiniz. Emre'ye bir alkış.
Evet arkadaşlar, biz de sizi alkışlıyoruz.
Evet.
Çok teşekkürler tekrardan. Ee, çifte mesai işini konuşalım mı?
Kızım, defileyi kurtar, evini geri al. Bu da bizim sana tüm arkadaşlarımın ev hediyesi olsun.
Sizler çok iyi insanlarsınız. Sizi hiçbir zaman unutmayacağım. Hepinizi evime yemeğe davet edeceğim. Size çok güzel yemekler yapacağım. Tekrar teşekkür ederim. Gerçekten sizler olmasanız çok zordu. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Başarılar dileriz.
Çıkalım mı?
Hadi.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.